Kuzey Çin'e hakim olan Çov Hanedanı'nın simgesini ondan sonraki diğer Türkler de almışlar, kullanmışlar. Birisi Güneş Tanrı, birisi Ay Tanrı olarak. Benim burada özellikle vurgulamak istediğim bir şey daha var. O da şu. Burada ikinci bir kitabımız daha var. Türk Aleviliği diye.
Evet.
Şimdi bu kitapta ben Anadolu'daki Aleviliği anlattım.
Evet.
Yani Türkiye sınırlarının içindeki Aleviliği. Ve Anadolu Aleviliğinin kültürel kökenini Türk Aleviliği diye isimlendirdim. Şimdi niye Türk Aleviliği dedim? Hani Kürt Alevisi var diyorlar, şu bu var diyorlar ama niye Türk Alevisi? Gelelim bu kitaba. Şimdi ilginç bir benzerlik bağlantı kuruyoruz burada.
Evet. Bunlar birbirini tamamlayan kitaplar, yanılmıyorsam.
Evet, şimdi şimdi bakınız. Şurada güneş ve ay var. Türk bayrağı, bayrağımızın başlangıcı güneş ve ay. Yani şimdiki bayrağımızdaki ay, şuradaki yıldız güneşin sembolü. Şimdi Aleviler, Anadolu'daki Aleviler, Hazreti Muhammed'e, Peygamberimize gün, onun velisi olan damadı, Evliyalar Şahı dediğimiz bizim şahsa, kutlu şahsa ise e, ay derler. Yani Ay Ali, gün Muhammed sözü Alevilerde çok eskiden beri kabul gören bir anlayıştır. Hatta Pir Sultan Abdal'ın bir deyişinde de bu vardır. Meşhur bizim sanatçımız Sabah'da Kürez'in de okuduğu Büvaz İmam'da Ayalidir Gün Muhammed diye bir kıta var. Pir Sultan'da da vardır.
Hayalidir gün Muhammed. Ali, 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 Ali medet. Hayalidir gün Muhammed. Okunan seksen bin ayet. Balıklar deryaya da hasret. Çarha döner göl içinde. Çarha döner göl içinde. Çarha döner göl içinde.
Aslında bugün hani sözde problem gibi gösterilen bazı işte e, Aleviler, işte Türkler gibi şeyler var. Halbuki sizin söylediğiniz bu veriye göre e, gün Muhammed, e, ay da Hazreti Ali'yi gösteriyor. Yani bu kadar iç içe geçmiş bir bütünlük var yani.
Evet. Evet.
Çok ilginç.
Şimdi, şimdi bakın, işin ilginçliği şu. Alevi toplumu Türk kültürünün özünü temsil eden üç bin yıl önceki gün ve ay piktogramını veya sembolünü bugün de İslami bir kimlikle devam ettiren bir topluluk.
Evet. Evet.
Onun için Ay Ali Gün Muhammed sözünde ben Türk kimliğini görüyorum.
Peygamber Efendimizin e, e, manevi ilminin kapısının Hazreti Ali olduğunu biliyoruz aslında.
Evet, yani tabii Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'in yanında yetişmiş, onun hem maddi hem manevi gıdasıyla şekillenmiş bir insandır.
Yani çok ilginç.
Peygamberimiz ise Hazreti Muhammed Efendimiz ise Hazreti Ali'nin babasının yanında yetişmiş, şekillenmiş.
Evet.
Onun manevi ve maddi gıdasıyla peygamberlik evresine ulaşmıştır. Bunu bilmek lazım. İslam tarihinin bu yönü görünmezden gelinir.